Merhaba, Evrenin Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz sevgili Koç burçları. Haziran ayı yorumumuza başlamadan önce siz de lütfen niyet edin. iki bin yirmi üç Haziran ayında beklentileriniz neler? Hangi enerjiler sizi destekleyecek? Bakalım hep beraber niyet edelim sevgili Koç burçları. Haziran ayında bizleri neler bekliyor? Zen'in destekleyici kartlarından da şöyle alalım. Kartlarımızı açalım şöyle. O kartlar böyle fırlıyor. Sevgili Koç burçları, Haziran ayına girerken ya da şu anın enerjisiyle düşüncelerinizde biraz böyle gel git enerjiler. Çok fazla belki e, hayalleriniz ya, ya da kurduğunuz bir insan olabilir burada. Bu bir genel açılım olduğu için sevgili Koç burçları şöyle değerlendirebilirsiniz. Herkes, bu bir kolektif çünkü. Ya e, hayatınızla ilgili bir şeylerin böyle ters gitmesi, yarı yolda kalmak, beklediğinizin e, işle ilgili e, istediğinize ulaşamamak olabilir üçüncü kişilerden dolayı. Ya da şu anın e, düşündüğünüz enerji kalp enerjisi olabilir. Düşündüğünüz biri vardır ve burayla ilgili biten bir ilişki vardır. Bununla ilgili e, mental olarak kendinizi iyi hissetmediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yani kendinizi dengeleyemediğiniz bir zaman var burada.
Bir şeyleri e, böyle sanki kalbinizde saklamışsınız. Söyleyeceğiniz birçok şey var ama bunu söyleyememişsiniz. Kendi iç dünyanızda yaşadığınız bir durum var ve bununla ilgili aslında şöyle diyeyim ben size. Üzüntü yaşıyorsunuz. Kendinizi yalnız hissettiğiniz ya da böyle yarı yolda kaldığınız bir süreç olabilir. Ama yine de arkada e, kendinizi güçlendirdiğiniz, denge sağladığınız bir zamanda var burada. Aslında bir şeyler de aydınlanmaya da başlayacak Haziran ayında. Nedir hani e, açığa çıkmayan ya da yüzleşmediğiniz birçok şey varsa belki bu dönem süreç içinde e, iç sesinizi, yani kendinizi daha çok dinleyip olaylara belki bakış açınızı değiştireceksiniz. Nedir? Belki çok fedakarsınızdır. Buranın önünü keseceksinizdir ya da e, tek bir yere bağlanmışsınızdır. E, diğer alternatifleri görmediğiniz bir süreç vardır. Belki bunun farkındalığını varacağınız bir süreç olacak burada. Evet, e, nedir burada? Belki kendinizi tükenmiş hissettiğiniz bir süreç. Bununla ilgili e, denge sağlıyorsunuzdur. Ya da bir şeyleri gerçekten çok savaş vermişsinizdir. Artık hani o savaşı bitirme, e, ne istediğinizi karar verme bir aşaması olacak sevgili Koç burçları. Bu da enerjinizi yükselteceğiniz bir süreç olacak. Ama şöyle ki hayatınızda farklı bir yolu e, seçeceksiniz. Nedir belki hani hiç bilmediğiniz, e, hadi ben bu seçeneği de deneyeyim. Şu ana kadar yaptıklarım hayatımla ilgili hiçbir şeyi e, nedir dengeleyemedi ya da sonucunu alamadığınız bir süreç olabilir. E, o hiç bilmediğiniz veya gelecek olan fırsatı değerlendireceğiniz bir ay olacak Haziran ayı. Ama e, yıldız kartı çıktı. Evet, sizin için hayırlı olacak. Yani iyi bir başlangıç olacağı bir enerji olacak bu sizin için. Nedir? Eğer e, o fırsatı değerlendirirseniz maddi anlamda da e, güç sağlayacaksınız. E, ve bununla ilgili böyle e, destek de göreceksiniz açıkçası. Dediğim gibi e, başta, yani ilk başta evet böyle bir psikolojiyle giriyorsunuz ama bir şeylerin farkına varıp sonrasında Farklı, e, hiç bilmediğiniz belki bir teklif ya da daha önce düşündüğünüz, eyleme geçirmediğiniz bir olay varsa artık bunun kararını vereceksiniz. Daha risk almaya başlayacaksınız sevgili koçlar. Ama bu risk size dediğim gibi şans, bereket, bolluk kapılarını da açacak. Burada e, ne diye düşünebilirsiniz? Belki bu ilişki bitmesi gerekiyordur. Bunu kabul edip hayatınıza farklı bir yöne gidebilirsiniz. Ya da beklediğiniz artık o işle ilgili varsa ekonomi anlamında biraz daha e, değiştirip farklı yollardan gitmeye başlayacaksınız. Bu da sizin için e, Haziran ayında şansın ve bereketinizin artacağı bir süreçle tamamlamış olacaksınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Merhaba sevgili Koç burçları, Evren Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz. Haziran ayı yorumumuza bakalım sevgili Boğa burçları, Koç burçları dedim değil mi ilk başta sanırım. Sevgili Boğa burçları. Bakalım Boğa burçlarına Haziran ayı hangi enerjiler? Şu an beklentileriniz varsa Haziran ayında size ne gibi kapılar açılacak? Ya da ne gibi uyarılar oluşacak? Şöyle kartlarımızı sevgili Boğa burçları hangi enerjilerle giriyoruz? Boğa burçları var. Şu ana kadar kartlarınız güzel ve Jüpiter de sizin burcunuzda. Bu da size şans, bereket, bolluk aslında yükselme getirecek. Jüpiter'in sizde olması harika. Bir yıl boyunca sizinle beraber. Şu andaki e, Haziran'a girerken ya da Haziran'ın başlarında e, hayatınızda güzel anlaşmaların olacağı, Güçleneceğiniz, güzel tekliflerin oluşacağı bir süreç oluyor. Nedir bu? Enerjiniz bir kere yükselmeye başlıyor e, ve eyleme geçmeye başlama isteğiniz olacak. Burada iki taraf olarak da kolektif enerji düşünebilirsiniz. İş anlamında, genel anlamında enerjiniz yüksek, güçleneceğiniz ve sizin için iyi teklifler ve fırsatların olacağı ve bununla beraber şöyle bir şey diyeyim, güzel bir anlaşma işle ilgili olabilir. Duygusal anlamda ise şöyle düşünebilirsiniz. Güçleneceğiniz, e, beraberliğinizin daha üst aşamaya geçirebileceğiniz bir döneme girebilirsiniz. Düşündüğünüz kişiden güzel teklif gelebilir ya da e, siz götürebilirsiniz. Ama her iki tarafında burada ortak enerjisi birbirlerini seven ve denge olan bir enerji görüyorum. Haziran ayın sonralarında kendinizi daha güçlü, güvende ve daha cesaretli hissettiğiniz bir dönem olacak. Nedir bu? Aslında şu ana kadar e, belki de olgunluğunuzun, belki tecrübe ettiğiniz birçok şeyi artık kullanmaya başlayacaksınız. Şu ana kadar öğrendiğiniz her ne varsa. Belki zorlandığınız bir süreçten geçtiniz. Nedir bu? E, fazla e, yükleriniz oldu. Ama buna rağmen pes etmediniz, ilerlediniz. Bununla ilgili e, güven sağlayacağınız ve o zorlandığınız şeyden artık e, meyvelerini böyle toplayacağınız bir süreç olacak. Var olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu arada boğa burçları maddi anlamda e, paranızın artacağı bir ay oluyor sizin için. Bereket, bolluk kapılarınız artmış olacak. Bundan dolayı da kendinizi böyle sınırsız böyle gücün, var olmanın, özgürlüğün içinde hissedeceğiniz bir dönem oluyor. Evet. Ve e, enerjiniz tamamen dengelenmeye başlıyor. Bakar mısınız? Tüm kartlar enerji, aslan, yin yang, yani öyle ki tamamen böyle dengeyi bulup ilerliyorsunuz. Evet, daha önce böyle eksik kalan bir parçanız varsa, köşede böyle iç dünyanızda bitik hissettiğiniz, mutsuz hissettiğiniz olay neyse orada da artık tamamlanmaya başlıyorsunuz.
Şu ana kadar sevgili boğa burçları, bakın birçok hayalleriniz vardı ve sabır gösterdiniz burada. Sabrettiklerinizin artık karşılığını alacağınız bir ay oluyor. Güneş kartı çıktı. Belki şu ana kadar kendinizi çok fazla kontrol ettiniz. Bundan dolayı kendinizi yorgun da hissedebilirsiniz ama artık gerek kalmıyor. Güneş e, tüm istediklerinizi size getirmeye başlıyor ve tamamlanma yaşıyorsunuz. Bakın, daha önceden kendinizi bitik hissettiğiniz ya da çözümlemediğiniz her ne varsa çözüme ulaşmış oluyor ve tamamlanma yaşıyorsunuz sevgili boğa burçları. Haziran ayında evet, hem duygusal anlamda da düşünebilirsiniz, hem maddi anlamda da, ya da beklentileriniz varsa Haziran'da bunların e, tamamen karşılığını göreceğiniz bir ay. Daha özgür, daha güvenli, daha enerjiniz yüksek, ne istediğini bilen, o gücü, aldığınız gücü artık hayatınızda yönlendirebilme yeteneğinizi, şu ana kadar aldığınız tüm tecrübelerinizi aslında Haziran ayında bunun faydalarını görmeye başlıyorsunuz. En önemlisi de şu ana kadar neyi sabrettiysen onun ödüllerini, mutluluğunu alacağınız bir ay oluyor sevgili boğa burçları. Çok güzel geldi Haziran ayınız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğeni ve yorum ve kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba İkizler Burcu, Evrenin Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz. Haziran ayı İkizler Burcu'na bakalım hangi enerjiler, neleri bilmeniz gerekiyor? Önünüzdeki engeller kalkıyor mu? Ya da kartlar bize nerede uyarı yapacak? Neyi bilmemiz gerekiyor? Sevgili İkizler Burcu, destekleyici kartlarımızı da şöyle Zen'in tarotumuzun üstüne koyalım.
İkizler Burcu'na baktığımda ilk böyle ve özgürlük kartları çıktı. Var olmak. Bakalım nedir bu? Öncelikle sevgili İkizler Burcu, Haziran ayına böyle bereketinizin, bolluğunuzun arttığı bir döneme girmeye başlıyorsunuz. Bakın nar kartı çıktı. Bu da bereket, bolluk, hareketlilik, verimli bir döneme. Yani attığınız, el attığınız her şey kazanca dönecek ve şanslı bir süreç olduğunu gösteriyor sizin için. Evet, şu ana kadar belki kendinizi böyle mutsuz, içinize kapanık hissettiğiniz bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Enerjinizin arttığı ve artık yeter deyip daha özgür ve istediğinize odaklanacağınız bir sürece başlıyorsunuz. Belki nedir bu? O bereket bolluğun enerjisini, verimliliğini gördüğünüz zaman kendinize geleceğiniz bir ay olacak. Bir değişim yaşıyorsunuz. Bu değişimle destek göreceksiniz çevrenizdeki insanlarla. İş olabilir bu. Yakın e, ilişkiniz varsa e, oradan bir destek görebilirsiniz. Kendinizi böyle daha güvenli, tamamlanmış hissedeceğiniz bir dönem olacak sevgili İkizler Burcu. Nedir bu belki? Şu ana kadar sabrettin, belki dengeli gittin, dikkatli olduğun bir süreçte. Dediğim gibi yine aynı kart çıktı, benzer bir kart. Bunu yaparken belki mental olarak kendinizi iyi hissetmediğiniz bir zaman olabilir. Belki umudunuz yoktu ama tekrardan şu an var olmanın enerjisine gireceksiniz. Yani ben de varım, yapabilirim ve yaptığınızı da göreceğiniz bir ay olacak. Tüm olasılıkları hayatınızda artık değerlendireceksiniz. Belki nedir? E, alternatifler, teklifler, e, daha risk, daha e, kendinize güvenir bir şekilde gideceksiniz. Ama bunun karşılığında da başta nar kartı çıktığı gibi bereket bollukla ilgili, evet, bununla ilgili parasal anlamda güzel teklifler de ve ilerlediğinizi görmeye başlayacaksınız. Belki ne diyor kartlar burada? Artık diyor ki e, güzel bir süreç olacak Haziran ayı sizin için. E, sizin ayınız bir de İkizler Burcu. Diyor ki artık geçmişi lütfen bırakın. E, oradaki karmik enerjilerinizi ya da düşünceleriniz neyse geçmişi bırakırsanız kendinizi daha güçlü hisseder, hissedebileceğiniz bir dönem olacak. Nedir bu geçmiş? Belki kalbiniz kırıldı. Ee, bununla ilgili üzüntü yaşadınız, strese girdiniz. Bırakın artık geçmiş, geçmişte kalsın. Zaman çizelgenize artık lütfen böyle geleceğe doğru bakın. Geçmişe, geriye değil. Eğer bunu yaptığınız zaman O döngüden çıktığınızda hayatınızda paylaşacağınız mutluluğunuzun birçok olacağı süreç. Çünkü buradaki diyor ki sen diyor yaptığın tüm emeklerin karşılığını alacaksın ve şanslı bir sürece gireceksin. Duygusal anlamda da kendinizi artık böyle daha huzurlu, daha çocuksu, daha sıfır enerjisinde olacağınız bir ay oluyor sevgili İkizler Burcu. Çok güzel geldi kartların. Sadece önerileri dediğim gibi geçmişi lütfen bırakın. O zaman çizelgesi artık gerinizde kalsın. Önünüze baktığınızda zaten sizin şansınızın, bereketin, bolluğun arttığı bir süreç ve e, sabrettiklerinizin karşılığını alacaksınız. Buradaki kartlar artık değişim diyor ve güven diyor. Yani daha çok Haziran ayında hem değişmiş hem daha kendinizi tamamlanmış ve maddi anlamda da güzel şansın ve fırsatların olacağını söylüyor kartlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız, olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız ve beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Merhaba Yengeç Burçları, Evrenin Enerji Atölyesi'ne tekrar hoş geldiniz. Haziran ayı Yengeç Burçları için bakalım hangi enerjiler, neler bekliyor sizi sevgili Yengeç Burçları? Siz de böyle kalbinizden, yüreğinizden, niyetinize odaklanırsanız Haziran'da beklentileriniz ne? İş mi, para mı, ilişki mi? Neyi öğrenmek istiyorsanız kartlar bize rehberlik etsin. Sevgili Yengeç burçları, bakalım şöyle. Sevgili Yengeç burçları, Haziran ayında bakın balık kartı çıktı. Nedir bu? Kısmet, bolluk, bereket, hızlı değişimler, maddi kazanç ve rızk kapınız açılmış olacak. Belki nedir? Ee, şöyle bir şey var burada. Ertelediğiniz ne varsa bununla ilgili denge çıktı. Belki e, işten ayrılabilirsiniz, düşünebilirsiniz ya da bir ilişkiyi bitirme kararı alabilirsiniz. Bununla ilgili artık böyle ertelediğin eğer buysa diyorsun ki ertelediklerimi artık dengeleyip ve bir yolculuğa çıkmam gerekiyor. Yani bununla ilgili artık adım atmam gerektiğini düşünüyorsunuz. Evet, çünkü e, ilk başta bir başlangıç, yani eski bir şeylerin bitişi sizin için yeni bir olay başlangıcı oluyor sizin için. Belki nedir? Bir ilişki bitebilir, yenilenme süreci olabilir ya da yeni bir iş değişikliği yapmış olabilirsiniz. Bununla ilgili artık bir başlangıç aşamasına geldiniz. Peki şöyle bir şey de olabilir. Mahkeme olabilir ya da şu ana kadar e, gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek ve olayları tarafsız değerlendirmek. Buradaki kart şöyle diyor: ya mahkemeyle ilgili bir sonucunuz olacak ya da bu kararı daha önceden hep ertelediyseniz artık bir şeylerin gerçeğe çıkması da olabilir. Yani bir şeyle yüzleşmiş olabilirsiniz. Nedir bu? Belki ikilemde kaldığınız, bu konuyla ilgili suçluluk duyduğunuz, ne yapacağınızı bilmediğiniz bir aşama da olabilir. Bununla ilgili bir karar aşamasına gidip hayatınızı sıfırdan bir başlangıç yapıyorsunuz. Ama bu sizin için her neyse sevgili yengeç burçları çok çok iyi olacak. Şu ana kadar e, hızlı kararlar, evet, yol ayrımları olacak ama bununla ilgili tamamlanıyorsun, mutlu oluyorsun. Şu ana kadar bakın kendinizi mutsuz hissettiğiniz bir süreçteydiniz ama artık bu bitiyor. Kutlama kartı çıktı. Bu nedir? Sevdikleriniz, yakın arkadaşlarınızla beraber bir başarıyı kutluyorsunuz. Belki şu ana kadar ertelediklerinizle yüzleşmek kolay olmadı ya da sabrettiğiniz bir şeyler gitsin diye ya da bir iş, iş yerini bırakmak istemediğiniz her şey olabilir. Bu bir kolektif açılım ama neyse artık bununla yüzleşip yolunuza devam etme kararı alıyorsunuz ve bununla ilgili de şanslı bir süreç. Belki Haziran ayı doğru bir zaman sizin için başlangıç olarak. Bakın tekrar kutlama kartı çıktı. İki, arka arkaya iki kutlama kartı, sevinçli haberler. Yani bu heyecanı sevdiklerinizle paylaşacağınız bir dönem olacak.
Belki şu ana kadar sonlandırmadığınız şey sizin için sonlanmış oluyor ama bu sizin için çifte kutlama kart geldiğine göre çok heyecanlı ve güzel olacak sevgili yengeç burçları. Kendinizi böyle e, hiçlik, e, o yaşadığınız belki duygusal anlamda zorlandığınız her şey artık böyle havada kalıyor. Yani artık arkanıza attığınız bir süreç oluyor. Bununla ilgili e, üçüncü kişi çıktı. Belki üçüncü kişiyle ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Yeni bir insan olabilir ya da hayatınızda düşündüğünüz insanla bir beraber yola girme enerjisi olabilir. Ya da iyi bir iş fırsatı olabilir. Sizin için çok güçlü olacak. Çünkü öyle ki artık e, etrafınızdaki o kurnazlıklara bakın, arkadan iş çevirmeler. Bir dönem belki sizi yalnız hissettirdi. İçinize kapandınız, belki alındınız ama nedir? Bunların artık sonlandığı bir ay oluyor. Dediğim gibi çift kutlama kart geldiyse demek ki Haziran ayında birçok şeyi böyle kutlayacağınız ve mutlu olacağınız bir süreç. Belki yeni bir ilişki ya da düşündüğünüz kişiyle yola devam edebilirsiniz ya da iyi bir fırsat iş olabilir. İlk baştaki kartımda zaten kısmetti, bereket, bolluğun habercisiydi Haziran ayı sizin için sevgili yengeç burçları. Güzel enerjileri sizin adınıza kabul ediyorum. Bereket, bolluk, tüm istediğiniz hayatınıza ışık hızıyla akmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayanlar için abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.